Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte sadece maç atacağız. Son videolarımızda çok fazla maç atmadığım için yorumlarda maç istemi, maç atmamı isteyen çok fazla kişi olduğu için bu videoyu sadece maç yapmaya özel ayırdım. Çark bile çevirmeyeceğim arkadaşlar. Direkt maça gireceğiz. Hemen başlayalım. Maça başla dedik. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, umarım destansılardan arınmış bir maç yaparız. Daha çünkü biz destansı uzay lordumuzu altıncı seviye maalesef ki yapamadık. Evet. Karşımıza biz gibi bir flashbang geldi. Duamız tuttu. Güzel ve solda oynuyoruz. Haydi bakalım, artık inşallah kaybetmeyiz bu maçı. İstediğimiz her şey oldu. Yani ona rağmen bir de kaybedersek ama istemediğimiz bir şey var. M S çıkıyor şu anda arkadaşlar. Umarım bu M S maç sonuna kadar sürmez. İnternetim de iyi aslında. Neden M S çıkıyor? İnanın hiç bilmiyorum. Bakın ufak tefek yokluyor M S bizi. Gerçekten internetim şu anda çok iyi olması lazım. Neden böyle oldu bilmiyorum. Oo, yapma ama bunu ya. M S çıkma lütfen. Evet güzel, ilk golümüzü attık. Ulan bugün maç atalım dedik. Bugün de M S çıktı. Ne kadar şanssızım ben ya. Neyse yine iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Umarım bu M S devam etmez. Devam ederse sıkıntı. Bu arada rakibimiz az önce özelini bastı. Yani bu maçta özelleri açabiliriz. Ve görünmezliğini de bastı rakibimiz. Evet üç sıfır yaptık. Haydi bakalım. Oyun hafif hafif yokluyor şu anda bizi. Bu M S inşallah sıkıntı... Aa! Yaptığım harekete bakın arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi gerçekten. O kadar saçma sapan bir hareket yaptım ki. Hayır. Şöyle bir gol çok güzel. dört iki yaptık maçımızı. Yani şu an özelleri de kullanamadım. Tamamdır. Haydi atalım. Tamamdır. Sıkıntı yok arkadaşlar. Çi-, büyük kafa çift golü dojladık. Şu an gerçekten güzel bir maç oluyor. Evet rakibimiz. Evet maç on ikiye on iki saniye kaldı. Aa, gol oldu. <laughs> Ne garip bir gol oldu rakibin. Evet rakibimiz oyundan çıktı. Rakibin hem buz klon kalecisi vardı hem de kendisi buzlu. Kalede kapalıydı ama gol oldu garip bir şekilde arkadaşlar. İnanılmaz bir maç oldu. Ee, şu anda neden internetim hafiften bir sıkıntı çıkarttı bilmiyorum. Allah'tan böyle çok zor bir rakip gelmedi. O yüzden kaybetmedik ama, e, sağlam bir destansı karakter gelseydi net kaybederdik diye düşünüyorum.
Ee, o dört tane ultra paket kırk dokuz T L kalsın canım, almayayım. Ee, sağlam bir rakip gelirse inanın bu M S bana büyük sıkıntılar çıkartır. Kaybederiz maçı diye düşünüyorum. Umarım M S çıkmaz, oyunumuz donmadan oynayabiliriz. Evet, o maça özeldir umarım M S. Bir sonraki maçlarımızda çıkmaz inşallah. Karşımızda bir hüküm lordu var. Bol şans diyoruz. Oyun çok güzel bizi sol tarafa atıyor arkadaşlar. Bugün isteklerimiz oluyor. M S hariç oluyor. Evet, rakibimiz hemen golünü de attı. Biz de attık bir bir. Rakibin bu arada iki tane kupası var. Demek iyi bir rakipsin sen. Daha güzel, heyecanlı bir maç olur ama bak oyun donma. <laughs> Lütfen donma. Ya normalde gerçekten donmaz. Benim şansıma tam bugün maç atacağız dedik ya. Hani o yüzden donuyor ya. Gerçekten bilmiyorum, bende çok fazla şans yok <laughs> sanırım arkadaşlar. Maç üç bir. Haydi bakalım Hüküm Lordu, sana şöyle bir gol daha atalım. dört bir yaptık maçımızı. Bak top içimden geçti. Yani şu donma, şu donma yüzünden maçı kaybetmek istemiyorum. beş iki yaptık arkadaşlar. Neyse iyi ya. Hani böyle çok aşırı derecede etkileyecek kadar bir donma yok ama mesela az önce bir golü yedik o yüzden. Ee, yani yine oynatıyor. O kadar kötü değil arkadaşlar. Ama yani kıl payı giden bir maçta böyle bir donma çıkarsa ben deliririm ya. Oturur ağlarım. <laughs> Maç yedi iki. Haydi bakalım. O bak M S, M S giriyor, M S giriyor. Girmeyecek. Haydi. otuz saniye var. Evet arkadaşlar, onu yemeyeyim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Orada bakın ne denir ona ya? Bir şey diyorlar ya arkadaşlar. Ee, kriz anı yönetimi diye bir şey. Orada geri gitsem golü yemiştik ama ileri çıkıp e, gol olmasını engelledim. Hemen e, kurtardık. Mesela şu anki <laughs> Evet, top arkanızdaysa geri gitmeyin arkadaşlar. Yoksa gol yersiniz. Evet, dokuz üç oldu maç. Eğlenceli de bir maç oldu arkadaşlar. Rakibimizi tebrik ediyorum. O maç hala devam ediyor. Ben bitti sandım. Neyse bakalım. Evet, yani şu M S biraz canımı sıktı ama onun haricinde güzel gidiyoruz diyebilirim. Ee, videomuza bakalım. Videomuz beş buçuk dakika olmuş. Daha zamanımız var arkadaşlar. Çok güzel maçlarda atmaya devam edeceğiz. Şimdi bir destansı gelirse ben ne yapacağım diye inanın düşünüyorum. Bu M S ile oynayamam yani, ben destansıyla net yenilirim ya. Hani başka bir çare gelmiyor aklıma. Evet, Allah'tan destansı gelmiyor arkadaşlar. Bir de sola attım mı bizi? Hayır, sağa attı. Bu maç çok zorlu geçecek. Az öncekiler gibi kolay olmayacak diye düşünüyorum. Ee, hem M S var hem de ben sağda oynayamıyorum. Rakibimiz ilk golünü de attı zaten.
Lan yani mesela gördüğünüz gibi <laughs> oyunun donmasıyla bir üç sıfır oldu, tamamdır. Hemen kurtarış modunu açıyorum arkadaşlar ama şu topun ışınlanmasına bir bakar mısınız? Yani bu M S gerçekten <laughs> çok çok can sıkıcı bir şey. Yani kafa topu ikide oyunun donması ayrı bir can sıkıyor ya. Hani diğer oyunlarda bu kadar sıkmaz gerçekten. Maç üç bir. Ama alacağız ya. Sıkıntı yok. Çevireceğim ben bu maçı. üç iki. Bakın top ışınlandı bak. Adamın kafadayken bir anda bir baktım top benim kaleye geçti arkadaşlar. dört üç oldu. Çevirmeye çalışacağız. Sıkıntı yok. Bakın mesela orada gol olması gerekirken M S yüzünden rakip kurtardı. dört dört. Hani bizde öyle gözüküyor gerçi. Hani rakipte olduğu gibi gözüküyordur eğer interneti iyiyse. Fakat bizde farklı gözüküyor M S olduğu için. Hayır. Evet. beş dört maçı çeviriyoruz arkadaşlar. Özeller bir ortaya çıkarsa ne yapacağım inanın bilmiyorum. beş beş bu M S ile e, rakibin büyük kafa kullandığını erkenden sezebilir miyim bilmiyorum. Çok güzel altı beş öne geçtik arkadaşlar. yedi beş yaptık. iki farkı açtık. Haydi bakalım şöyle bir yerden yerden olmadı. Havadan sekiz beş mükemmel. Büyük kafa açarsa yandık. Büyük kafa açmadı ama bomba kullandı. Hep son saniyelerde bu tarz e, olaylara dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Maç beşe dokuz. Artık bu saatten sonra özeller açılır diye düşündüm ama rakip açmadı özel. Garip bir şekilde devamı gelir diye düşündüm. Çünkü bomba açtığı için ben devamı gelir diye büyük kafa kullandım arkadaşlar. Şimdi rakip kullanmaya devam ederse M S'den ben bunu sezemeyeceğim. Yani bir anda çift gol veya üç x gol büyük kafa kullansa orada yanardık diye düşünüyorum. Ama sadece bomba kullandı rakip. Ee, devamını getirmedi. O şekilde evet, bu maçımızı da güzel bir şekilde kazandık. Ee, iki flashbank bir de hüküm lordu geldi değil mi? Aynen öyle, biz de bir flashbank olarak güzel işler çıkartmaya çalışıyoruz. Yani şu uzay lordunu aşmayı artık istiyorum ya. Kaç ay oldu? Hala da ya açık. Açık olmasına açık eyvallah da beşinci seviyede kaldı arkadaşlar. Şu şekilde daha yirmi bir kartı var. Geriye bin yüz seksen tane kartı kaldı. Ee, o kadar kartı nasıl toplayacağım inanın bilmiyorum. Ee, destansı pardon ultra paket açmak da zor. Gerçekten zor. Hani elmas o kadar kolay kasılmıyor. bin altı yüz elmasa bir ultra paket açılabiliyor. Bilemiyorum artık nasıl yapacağız arkadaşlar. Ee, hızlıca bir maç daha atalım. Güzel bir maç olsun. Aa, bir dakika, enerji olayını unutmuşum biliyorsunuz. <laughs> Önceden bir enerji basımında on tane e, enerji veriyordu. Şimdi bir enerjiye üç tane enerji veriyor.
Öyle garip bir durum. Oo, yandık arkadaşlar. Tamam, videoyu kapatın, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan sonrasını izlemeyin. Ben yenildim ya. Gerçekten bu M S ile ben bu rakibi yenebileceğime ihtimal vermiyorum. Ama elimizden geleni yapalım mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Oo, rakip rakip neler yapıyorsun? Evet, ilk golümüzü attık. Evet, rakip de bir gol attı, maç bir bir. Alfa Kurt'u ne ara açtınız siz ya? Şaka gibi, millet canavar gibi oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Evet, üç bir. Dediğim gibi ben buradan bir şey yapacağımı zannedemiyorum. Ya M S olmasa en azından zorlardık arkadaşlar. Hani bilmiyorum Flashbank'la ne kadar zorlayabiliriz ama hani en azından elimizden geldiği kadar zorlardık. En azından bir umudumuz olurdu. Ama bu M S ve donmayla birlikte bakın gördüğünüz gibi yüz otuz M S girdi, golümüzü attık ama yok yani buradan ben döndürebileceğimi zannetmiyorum. Ee, o şekilde. Ama dediğim gibi zorlayacağız ya. yedi üç. Haydi bakalım. Yani karakter de gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl parıl parıl parlıyor valla. Çok güzel destansılar geldi gerçekten. Maç dokuz üç oldu. Evet, ona üç. Aslında ben bu rakibe bakın yerden güzel... Bak M S yaktın bizi M S. Yerden aslında biz bu rakibe çok güzel goller atarak başlayabilirdik mesela. Zıplamaya basıyorum, zıplamıyor şu anda. Nasıl bir... Bu rakip de ayrı bir M S girdi arkadaşlar. Adam bizi toz duman etti ya. Hani bu M S ile gerçekten <laughs> yapacak bir şeyimiz de yok. Rakibimize bol şans dileyelim arkadaşlar. Ee, maçtan da çıkalım. Rakibimizin eline sağlık. Dediğim gibi bu M S ile zaten bir destansı gelirse kaybedeceğim dedim. Sözümde durdum, kaybettim arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz de yok. Ama çok eğlenceli geçti maçlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.